Merhabalar dostlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlerle Android cihazlarda GTA San Andreas'te önceden bir seri başlatmıştık. Küçük ama etkili mod serisi. Şimdi sizlerle o serinin 3. bölümünü çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bu bölümde de 3 tane modumuz olacak. Küçük ama etkili. İstiyorsanız artık modlarımızın birincisinden başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkama arabayı aldım ama arkasını bilmiyorum. CJ zengin adam. Tüm parasını harcadı. 350 doları kaldı. Bu araba için tüm parasını harcadı. Zengin adam ya. Evet arkadaşlar. Birinci modumuza geçelim. Birinci modumuz pizzaya can doldur diye bir tane modumuz var. Modumuz şöyle çalışıyor. Bir tane şuraya. Bir tane de şuraya. Aynı anda dokunduğunuzda CJ pizza yemeye başlayacak. Ama ilk önce bir canımı azaltayım. Şöyle hemen ne yaparak canımı azaltabilirim? Şu anda pizza yiyor gördüğünüz gibi. Hemen bir tane molotof atarsam canımı azaltabilirim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi canım azalıyor. Azalsın azalsın ve evet. Şimdi hemen şöyle bir silah bırakayım. Molotofu. Şöyle her iki köşeye de bastığımızda gördüğünüz gibi CJ pizza yiyor. Ve pizzayı bitirdikten sonra canımız doluyor. Yani birinci modumuzda böyle küçük ama etkili modlarımızın birincisi böyleydi. Hemen şöyle birazcık daha kendime zarar vereyim. Koş CJ, kendimize zarar veriyoruz. Yani artık CJ. Polis geldi, hemen polisi kapatayım. Başıma polis takmak istemiyorum. Şöyle hemen tersten gideyim, tersten daha yakın olur. Heh. Bir defa daha yakayım. Kendimi çok yakmam lazım. Yak kendini CJ. Her taraf yanıyor. Oo, yandım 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 yandım. Öleceğim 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 öleceğim. Ve kurtuldum, tamam. Ama arabama sıçrayacak. Kaç, arabaya bin kaç, arabaya bin kaç. Yoksa arabaya sıçrayacak. Hafif ileriye alırsak bir şey olmaz arabayı. Şöyle birazcık ileriye alayım. Tamam, buraya kadar da gelemez. Arabamız yanmasın. CJ bayağı para saydı bu arabaya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi canım ufacık bir şey. Hemen şöyle kenarlara basıyorum. Hemen pizza yemeye başlıyor. Of, ateşli ateşli pizza yiyor. CJ de bir garip. Evet, gördüğünüz gibi canımızı hepsini neredeyse doldurdum. Bir daha basıyorum ve canımı full doldurtuyorum.
Pizzayı cebinden çıkarıyor galiba. Hiç fark etmedim, bakayım. Evet, pizzayı cebinden çıkarıyor artık. Cebinde ne kadar pizza saklıyorsa CJ o kadar zengin bir adam yani. Küçük ama büyük pantolon almış. Cebi büyük. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi birinci modumuz böyleydi. İstiyorsanız artık bu modumuzun kurulumuna geçelim. İlk önce arabama bineyim. Evet arkadaşlar, istiyorsanız artık modun kurulumuna geçelim. Arkadaşlar modu kurmak için bize bir tane uygulama lazım. Uygulama ismi Zarchiver. Zarchiver uygulamasını açıklama kısmındaki linkten indirebilirsiniz. Arkadaşlar açıklama kısmındaki modun linkini verdim. O linke tıklıyoruz. Herhangi bir tarayıcı üzerinden açıyoruz. Açıklama kısmındaki linke tıkladıktan sonra bu sayfa geliyor. Bu sayfada 5 saniye bekliyoruz. Bekledikten sonra devam et butona basıyoruz. Devam et butonuna bastıktan sonra yeni açan sayfada 5-6 saniye boyunca bekliyoruz. Bekledikten sonra yeni açan sayfayı kapatıp eski sayfaya geri dönüyoruz. Gördüğünüz gibi eski sayfaya döndüğümüzde indirme sayfasına geliyoruz. Burada da 5 saniye bekleyip dosyayı indir diye bir tane buton geliyor. Ona basarak artık modu indirebilirsiniz. Modun boyutu 7 KB, fazla bir şey değil. Yani modu kurmak istiyorsanız indiriyorsunuz. Arkadaşlar ben bu modun kurulumunu gösterdim. Eğer siz, ben birazdan bu modları da göstereceğim. Eğer siz bu modları da indirmek isterseniz daha yeni indirdiğim şekil indiriyorsunuz. Evet arkadaşlar, serimizin 3. bölümünde yani ikinci modu, küçük ama etkili modumuza geçelim. İkinci modumuz ise kill göstergeç. Şu anda yukarıda gördüğünüz gibi bir tane şey var, 0 yazıyor. Ne kadar adam öldürürseniz veya kişi öldürürseniz orayı yansıtıyor. Hemen şöyle elime silah almak istiyorum. Arabamı kaçırmasınlar da. Hemen şöyle güzel bir M4 alayım. Sniper'a gerek yok, zaten buralardayız ama bir füze alırım. Fazla kişi öldürürüz. Arkadaşlar hemen şöyle daha yeni oyuna girdiğim için polisleri kapatayım. Sonra başımıza yine musallat olmasınlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi elimde M4 var. Ben bu kadın öldürdüğüm gibi gördüğünüz gibi yukarıda bir yazdı. Bir kişi öldürdüm, bir yazdı. Hemen şöyle roket atar alıyorum. Atıyorum. İki kişi mi öldü bilmiyorum. Bir kişi daha öldü galiba. Böyle böyle arkadaşlar yukarıda kaç kişi öldürdüğünüzü yazıyor. İkinci modumuz da böyleydi. Yani oyun içerisinde ne kadar kişi öldürürseniz yukarıda görebilirsiniz. İstiyorsanız artık ikinci modumuzun kurulumuna geçelim. Ama ilk önce arabamıza binelim.
Arkadaşlar bu modu kurmak için de Zarchiver uygulamasına geliyoruz. Zaten indirmek isterseniz daha demin indirdiğim gibi indiriyorsunuz. İndirdiğimiz mod download'a gelir. Download'a giriyoruz. Gördüğünüz gibi modumuz burada GTA kill sayısı gösterme diye. Buna basıyoruz. Görüntüle diyoruz. Gördüğünüz gibi modumuz burada. Yani bir tane dosya çıkıyor. com.rockstargames.gta. Buna basılı tutup kopyala diyoruz. Cihaz hafızası Android Data. Data'ya geldiğinizde datayı yapıştırıyorsunuz. Ben önceden yapıştırdığım için böyle dedi. Tüm dosyaları uygula değiştir diyorum. Bunu da buraya yapıştırdıktan sonra arkadaşlar bu mod da hazır. Yani oyuna girip artık oyunda kaç tane kişi öldürdüğünüzü yukarıdan öğrenebilirsiniz. Küçük ama etkili modlarımızın ikincisi de arkadaşlar buydu. Artık istiyorsanız küçük ama etkili modlarımızın sonuncusuna geçelim. Evet arkadaşlar, istiyorsanız yani serimizin 3. bölümündeki küçük ama etkili modumuzun sonuncusuna geçelim. Bence işlerinden en güzel olanı bu. Şimdi sizlerle modumuzun ismi Yeni Plaj diye. Şimdi sizlerle plaja doğru gideceğiz arabamızla. Hemen şöyle yola koyulalım. Hemen şöyle dimdik gittiğimizde geliyor zaten. Size haritadan yerini göstereyim arkadaşlar. Bu tarafa doğru gitmeniz lazım. Yani şu tarafları falan gitmeyeceksiniz. Bu tarafa gideceksiniz. Hemen şöyle arabamla gideyim. Zaten yakın. Yakın yerde başladık. Ve yanımızda bir araba var. Solladım. Daha doğrusu sağladım. Polis var. Polisi geçtim ve direkt şurada geliyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi plaja geldiğimiz gibi ağaçlar falan olmuş durumda. Ben şimdi buradan girmeyeyim. Şu birazcık ana. Ben bu heykeli görmedim. İlk defa görüyorum. Yeni gelmiş. Ben de yeni şaşırdım yani bu heykeli görünce. Birden karşıma çıkınca. Heykel değil, poster diyeyim. Çünkü heykel böyle olmaz. Ve hemen şu yukarıya doğru şuradan şöyle girelim. Arabayı da çarptık. Plajın girişi böyle. Yeni plaj. Küçük ama etkili. Fazla küçük değil ama. Yani bu da küçük ama etkili modlarımızdan biri olarak geçsin. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi plajımız değişti. Şöyle çimler falan geldi. Yollar şey oldu. Yok yemek yerleri falan geldi. Şöyle masa sandalye demeyeyim.
Şöyle oturma yeri falan öyle bir şeyler diyeyim. Uzanmak için, güneşlenmek için. Burada şöyle büfe gibi bir şey var. Burada da büfe var. Masa sandalye var. Burada süpermarket var galiba. Burada da süpermarketin galiba tabelası. Orada girişi var. Yani burası da böyle. Birazcık daha ileriye gittiğimizde daha fazla yeşillik olduğunu görüyorsunuz. Burada ağaç koymuşlar. Yeni lamba gelmiş. Toprakta araba gitmiyor. Yeni lamba gelmiş böyle. Burayı da ağaçlandırma yapmışlar. Yani plajı bu tarafını ormana çevirmişler diyebilirim. Sadece bu tarafını. Diğer taraflar bence daha güzel olmuş. Şu yukarıya da galiba bir şeyler yapmışlar. Yukarıya da birazdan gideceğiz. Ama şöyle birazcık şöyle ileriye doğru gidelim. İleride ne var? Böyle gidelim. Aşağıda bir şey yok diye tahmin ediyorum. Direkt yukarıya çıkıyorum. Yukarıdan devam edeceğim. Evet, burada yol var mı? Varmış. Güzel. Burada bir tane ileride tamam. Şurada da bir tane ne diyeyim, köprü demeyeyim de şöyle iskele gibi bir şey var. Buraya geldiğinizde de yana bayraklar asmışlar. Normalde burada bayraklar yoktu. Şöyle hemen arabayı düşürmeyelim. Gördüğünüz gibi buralarda da bayraklar asmışlar. Bu masa sandalyeler var mıydı bilmiyorum artık. Galiba onlar da yeni geldi. Ve son olarak şurada Luna Park gibi bir yer vardı. Oraya da bakalım. Artık bu son modumuzun kurulumuna da geçelim. Hemen şöyle dimdik gidelim. Aşağıdan. Ve geldik diyebilir miyim? Şurada bir engel var. Engeli atlatabilsem. Yani atlatmaya gerek yok. Otobüs durağı mı gelmiş buraya? Yanlış hatırlamıyorsam burada otobüs durağı yoktu. Çıktık, tamam. Buraya da bayraklar asılmış. Buraya tabela mı eklenmiş? Bu tabela önceden var mıydı bilmiyorum. Yeni gelmiş galiba. Buradan dimdik gidiyorum. Buraya bir tane ok işareti eklenmiş. Bir tane şöyle reklam için şey eklenmiş. Bu galiba yemek yerleri vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Zaten burada da galiba bir değişiklik yok diye tahmin ediyorum. Aa, growlar gelmiş.
Grove Street'i terk etmişler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üçüncü küçük ama etkili modumuz da böyleydi. İstiyorsanız sonuncu modumuzun da kurulumuna geçelim. Arkadaşlar, bu modu kurmak için de Zarchiver uygulaması lazım. O uygulamaya giriyoruz. İndirdiğimiz mod yine download'a gelir. Download'a giriyoruz. Gördüğünüz gibi modumuz burada, GTA yeni plaj modu diye. Buna basıyoruz. Görüntüle diyoruz. Önümüze bir dosya çıkıyor. com.rockstargames.gta. Buna basılı tutuyoruz. Kopyala diyoruz. Cihaz hafızası Android Data. Dataya geldikten sonra yapıştırıyoruz. Ben önceden yapıştırdığım için böyle geldi. Tüm dosyaları uygula ve değiştir diyorum. Data yapıştırdıktan sonra 3. küçük ama etkili modumuz da hazır oluyor. Artık oyuna girip plaja gidip yani plajın değiştiğini görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup beğeni butonuna basmayı unutmayın. Arkadaşlar, bu serinin hala devam etmesini istiyorsanız yorumlar kısmına devamı gelsin yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.